Yepyeni bir Brawl Stars videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bibi'ye kupa kasmaya devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Çift hesaplaşma oynayacağım. Sonra tek hesaplaşmaya geçeceğim. Direkt oynaya basalım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten <laughs> videolara emek veriyorum. Şurada Piper'ı alalım. Allah, biraz canımız gitti. Soldan kaçacaktım. Ama böyle geldiği için sağdan kaçacak. Ama bu geldi. Kaçmamız lazım bir şekilde. Ama Grom bizi çok zorluyor. Like atıp abone olmayı diyemedim bile bak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ölüyoruz evet. Çok ı dedim. Çok ı dedim. Patlıyorum. Evet, öldüm. Şunu hemen öldürsek var ya, direkt oyunu kazanırız neredeyse. Ama yok, takım arkadaşı ölmüş galiba. O yüzden kaybettik oyunu. Neyse. Tek hesaplaşma girelim o zaman. Ya da önce bir kere daha çift hesaplaşma girelim. Bu arada arkadaşlar bir anket yapmıştım. Brawl Stars videosu mu yoksa Roblox videosu mu çekeyim diye. Siz Roblox'u seçtiniz ama ben yine de Brawl Stars'ı çekiyorum. Çünkü Roblox'ta bazen beni oyundan atıyor. Bunda sadece bir Wi-Fi, ne denilir ona? Wi-Fi bağlantısı düşük diye bir uyarı geliyor yani. Bu sebepten dolayı ben de Brawl Stars çekmeyi düşünüyorum. İnternetim gerçekten bayağı bir zayıf yani. Şunu da hemen öldürelim. Dediğim gibi internetim zayıf olduğu için Roblox'u çekemiyorum. Bu haritada da neden yük olmadığını anlayamadım ya. Gerçekten yük yok. Ya ortaya dalacaksın, savaşacaksın ve onların yükünü alacaksın ya da başka <laughs> şansın yok zaten, bunu yapabilirsin. Ah be. Kaç kişi bunlar? 2 kişi, o yüzden maalesef kurtulamadım. Bir kere daha vursaydı evet. Vurdu ve aldı. Tomar 753. Tomar 753. Ah be. Eskiden hep bu söyleniyordu. Şöyle bir tane vuralım. Allah belasını versin. Allah belasını versin ya. Gitti. Neyse. Şu adam gelecek, böyle vuracağım. Allah, internet gitti. Şaka gibi. Abi internet gitti. Bir tane daha vurursam. Ve evet, öldürdük sonunda. Bir takım eksildi galiba, yoksa galiba eksildi bir takım. Ve yine internet gitti abi, şaka gibi. Videoyu çekemiyorum yani. Neyse, geri geldim. Allah, takım arkadaşı az kalsın ölüyordu diyecektim de ölmedi. Ha, öldü diyecektim, ölmedi. Brock bayağı bir zorluyor bizi. Brock bayağı bir zorluyor bizi. Ve öldürdüm, tamam. Sıkıntı yok. Takım arkadaşı geldi. Rosa'ymış, Rosa'ymış. Rosa bize biraz... Ah be. Rosa biraz bizi zorladı ama yine de aldık arkadaşlar.
Takımın birinci oldu, kazanma serisi 2. Savaş kazanı da yaptık. Rare ve jeton katlayıcı. Jeton mu neydi onun? Aa, yine altın çıktı. Bir daha girelim o zaman. Bibi 25 rütbe yapana kadar kasacağım arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Brawl Stars videosu çekmeyi düşünüyorum. Sonradan da hep Brawl Stars videosu gelecek. Allah. Leon çok hızlı bir şekilde bize atak yaptı. Saldırısından dolayı canım azalmadı. Canım azalmadı ne? Sağlık mı ne denir buna? Abi. Gerçekten sıkıntı bu grup. Kral yazmış. Ben de bir ara kral yazmıştım galiba. Şu emoji nasıl koyuluyor ya? Ben de koymuşum bak. Neyse. Geçelim artık. Ya sen de bizi bir sal ya kardeşim. Tövbe bismillah. Ya vurursan bir şey olmaz ki yani. Bu Grom'un ultisinden kaçamayız. Ah kaçtık. Kaçtık derken zaten ultisini şey yapmış. Abi şaka gibi ya. Abi ben yanlışlıkla geldim. Abi ben yanlışlıkla geldim. Piper. Yapma be. Piper yapma be. Bak bu bize saldıracakmış gibi geliyor. Ah be. Ne oluyor? Çok arada kaldık. Bayağı arada kaldık. Ne yapacağım şu an bilmiyorum. Burada Piper geliyor. Orada bunun içinde bir şey var. Yokmuş ama internet gitti. Bu sefer de internet gittiği için oynayamıyorum. Neyse. Allah. Abi Leon'dan kaçacağız. Leon'dan kaçacağız. Leon'dan kaçacağız. Aynen kaçtık. Şimdi ölsek de bir sıkıntı yok. Ama ben bunu öldürmeye çalışacağım elimden geldiği kadar ve evet öldük. En çok hasarı yine alamadık ama en çok iyileşmeyi sanırım aldık. 13. rütbe olduk ve kazanma serisi 3. Kazanmış sayılıyoruz bu nedenden dolayı ikinci sırada olduğumuz için. Bir daha oynayalım hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar her gün video atmayı düşünüyorum yani. Ama videolar izlenmiyor. 4 like, 3 like. Ama sıkıntı değil. Ben öylesine atıyorum zaten. Yani de. Oo. Bak şunları öldürmem lazım. Abi hiç karışmayacaktık. Abi hiç karışmayacaktık. Oha internet gitti ulti. Evet. İnternet gitmesi nedeniyle oynayamıyoruz. Hemen bunu da vuralım arkadaşlar. Allah vuramadık. Oyunda donduğu için oynayamıyorum. Şöyle bir tane vuralım ama burada değilmiş. O zaman ya şurada bir yerdedir diyecektim ki. Evet Edgar. Edgar üstümüze uçtu. Edgar bizi öldürdü ve iki kişilermiş. Abi görmedim be. Neyse. Öldük. Üçüncü sıradayız. 2 kupa aldık. Kazanma serisi. Evet kazanma serisi sanırım gitti. Ya da bakayım gitmemiş. Neyse devam edelim. 13. rütbeyiz hala.
Arkadaşlar olabildiğince iyi oynamaya çalışıyorum ama bilgisayardan pek oynamadığım için, yani Brawl Stars'ı bilgisayardan pek oynamadığım için tam olarak oynayamıyorum iyi bir şekilde. İyi bir şekilde oynamıyorum hatta. Burada bir tane Buster var ama Buster değil, Gus var ama Mortis bize kötü şeyler yaptı. Bence bunun burada durması çok kötü bir şey. Yani kötü bir şey derken çok iyi bir şey değil. Bence burada durmasa başka bir yere gitse daha iyi olur. Şu an çocuğu köşeye kıstırdılar. Vurmaya çalışıyorlar ama vuramıyorlar. Bence burada durmakta fayda var. Bak hala nereye sıkıyor bak. Allah, beni köşeye aldılar. Şu an bana sıkıyorlar. Dikkati bana aldılar. Ve sanırım öleceğiz. Olabildiğince kaçmaya çalışıyorum ama şurada bir adam var mı yok. Zaten Dynamike olduğu için bunu öldürebilir yani. Uzaktan sıkıyor çünkü. Abo. Penny falan var şurada. O yüzden ben kaçmaya çalışıyorum. Burada Stu var. Stu ultisine çok hızlı bir şekilde doldurup kaçıyor. Ve B var. B çok sıkıntı. Keskin nişancı. Şu an bir hamlede bulundu takım arkadaşı ve evet. Şunu da alırsak ve internet donmasaydı şu an oyunu kazanmış olabilirdik. Oha. Baya iyi bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Dynamike'ın direkt üzerine üzerine gideceğim ve onu öldüreceğim. Kıstırıp şu arada. Ama Penny geldi. Şu an öldüremedim. Takım arkadaşım geldi. Hızlı bir şekilde dalıyoruz çünkü keskin uzun menzilli bir takım arkadaşım. Uzun menzilli. Şöyle öldürebilirsem öldüremedim ve buradan hızlı bir şekilde kaçıyorum çünkü canım çok düşük. Canımın çok düşük olması baya kötü bir şey ve Dynamike geldi. Dynamike. Dynamike uzaktan indirmeye çalışacak. Tabii ki de ben gelmezsem yakına birader. Ve öldürdüm, birinci olduk. Çok planlı bir şekilde oynuyorum ve oyunu kazanmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.